Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify hikayede paylaşma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için Spotify uygulamasının herhangi bir parça, albüm, çalma listesi veya sanatçı profiline gidip yeni üç nokta düğmesine dokunarak paylaş menüsünü açıp Instagram hikayelerini tıklaman yeterli. Bu adım içeriğini görselini çıkartma olarak öne çıkaran yeni bir hikaye oluşturur. Yani Spotify hikayede paylaşma işlemini bu adımla kolaylıkla gerçekleştirebilirsin. Bu videomuzda sizlerle birlikte Spotify hikayede paylaşma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.